Ben Mehmet Uras Aydın, Özel Marmara Bilge Okulları kurucusuyum. Bugün 101 yıl önce Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atan ilk meclisimiz olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gündür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bugünü bayram yapalım diye çocuklarımıza armağan etmiştir. Bu bayram önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün geleceğin teminatı olan çocuklara sevgi ve güveninizi göstermektedir. Ülkemizin, milletimizin ve tüm dünya çocuklarının bayramı kutlu olsun.
Ben Çınar Güven. Özel Marmara Bilgi Koleji Anadolu Lisesi Müdürüyüm. 23 Nisan Millet İradesinin yönetiminde yer aldığı gündür. 23 Nisan 1923 ruhu tüm milletlere örnek olmuştur. Bununla birlikte Atatürk tarafından tüm dünya çocuklarına armağan edilen bir gündür. Bu büyük gün başlıca çocuklar olmak üzere tüm milletlerimiz için kutlu olsun.
Merhabalar, ben Elif Koçak. Özel Marmara Bilge Koleji Fen ve Teknoloji Lisesi Müdürüyüm. Sevgili çocuklar, sizler bizim geleceğimiz, aydınlık yarınlarımızsınız. Sizlere bu günleri armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'e gönülden teşekkür etmek demek, onun açtığı yolda gösterdiği hedefe yürümek demektir. Yolunuz aydınlık, yürekleriniz sevgiyle dolu olsun. Bayramınız kutlu olsun.
Ben Hakan Bilge Kale, Özel Marmara Bilge Koleji Ortaokul Müdürüyüm. Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzüne, melek olur. Çocuklar şarkı söylerken sarı saçlı, mavi gözlü bebek olur. İşte bu yüzden dünyanın bütün çocuklarını getirin buraya. Bugün 23 Nisan. Egemenlik ulusundur diyen Yüce Önder Atatürk'ün izindeyiz. İzindeyiz, bayramımız kutlu olsun.
Ben Zümra Elif Yarar. Özel Marmara Bilgi Koleji İlkokul Müdürüyüm. İnanıyorum ki bugün hepimiz coşkuluyuz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Büyük önderimiz Atatürk'ün ve bu mücadelede payı olan tüm kahramanlarımızın asıl sahibi olan halka verilmesinin 101. yılını kutluyoruz. Bayramımız kutlu olsun.